Son dakikada var ya çot diye bir tane şey yaptı golem ya. Güzel koydu. Tamam abi. Bir tane deminki maçtan aldık. Ya işte böyle ya. Selam arkadaşlar. Hako Baba YTGN YouTube Gaming Network bir sandık açılım videosunda daha karşınızdayız. Yalnız son taç sandığımızın için 4 tane daha taça ihtiyacımız var. 2 tane gene maç yapacağım klasik. Merak etmeyin, açıklamaları onların dakikalarını yazacağım. Maçları izlemek isterseniz güzel oluyor. Golem destesi yaptık. Hemen desteği de göstereyim size. Öfke de var. Golemi çakıyorum. Arkasından bir de üstüne öfkeyi çakıyorum. Bir de cadıyı yolluyorum. Tam böyle patır patır gidiyoruz. Güzel oluyor. Gerçi karşı takımda eğer şeyler varsa böyle havadan gelen minyon sürüleri falan filan ya da küçük yavru ejderler falan, onlar da biraz durum kötü oluyor ama Allah'tan oyunun eşleştirmesi genelde benim kendi level'ıma yakın getirdiği için ben de daha işte arena olarak zaten kaçıncı 6. arenaya çıktık. Yani maksimum 8 görüyorum bazen. Bazen efsanevi kartlı arkadaşlar geliyorlar. O zaman tabii durumlar değişiyor. Benim hala efsanevi kartım yok. İnşallah bugünkü sandıklardan birinden efsanevi çıkaracağız abi. İnşallah. Yani umutluyum. <laughs> Efsanevi düşüreceğiz bu sefer. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan like etmeyi unutmayın. Bu arada paylaşmayı ve yorumlara da yorum yazmayı ihmal etmeyin. Tahminlerinizi merak ediyorum. Sizce sandıktan ne çıkacak? Lütfen tahminleri de yorumlara patlatın. Hadi gelin isterseniz iki tane maç yapalım. Şu şeyleri, taşları toplayalım da ondan sonra taç sandığımızı açarız. Hepsi sıra sıra tak tak tak. Bir tane altın sandığımız var. Çok gerçi şeyli değilim. Ümitli değilim. Gümüş ve altın sandıklarında hiç daha şu ana kadar güzel bir şey çıkmadı. Görelim bakalım. Hemen savaşa gireceğim. Bu arada golem destesi de gireceğim. Bakalım dağıtmaya devam edecek miyiz? İnşallah patlamayız. Hadi bakalım. Karşı takımda ne var hiç bilmiyorum vallahi elinde. Ben buradan biraz bekleyeceğim. Şöyle ona da kadar şey yapsam. Hatta küçük kartlardan gidelim. Bazen o hatayı yapıyorum. Ben büyük kart kullanıyorum. Defansa kartım kalmıyor. Çok da akıllıca bir şey olduğunu zannetmiyorum yaptığım şeyin. Aynen şekilde gözüktüğü gibi. Ya mesela şimdi ben orada golemi salsaydım bizim kale gitmişti yani. Yani burada kıvılcım atmamıza gerek yok. Golemi salamıyorum bir türlü. Oyunun başı işte böyle. Double, duble iksiri muhabbeti açılana kadar maalesef pek bir şey yapamıyorum ben. Çünkü karşı takımda eğer hızlı deste falan varsa işimiz iş yani.
İlla şey yapacak o, anlaşıldı. Goleme şimdi para biriktirmeye çalışıyorum. Golem bir tür para, iksir biriktirmeye çalışıyorum. Olmuyor bir türlü. Oradan şeyini sallıyor. İşte golemi bir yakalarsak tamamdır. Neyse golemi attık şimdi. Hemen öfkemizi atacağım ama öfke açılmıyor bir türlü. Açıl lan öfke he. Çok güzel abi. Çok güzel var ya. Büyücünün orada olması 10 numara oldu. Bizi şu anda kurtarıyor yani büyücü direkt. Tamam ya, o kale gitti. O kale sizlere ömür. Hadi be yavrum ya. Aha götüremedi vallahi. Yani harbiden götüremedim, götüremedi ya. Abi bu kaleyi almamız şart bizim. Al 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 al. Çok çok güzelsin. Onu almamız yani şart bizim ya. Hani lamıcım yok yani, öyle bir şey. Oo, son kartı şeye saklamış bu. Vallahi gülüyorsun ama bilmiyorum neye güldün, tam çözemedim dostum. İşlere gülüyorsun sen orada. Patla daga. Ver bir tane daha şey, coşkuyu. Ver ver coşkuyu ver iyice. Büyücü çak oraya bir tane. Duble duble. Hiç acımayalım.
Ver öfkeyi. Anam hiçbir şey kalmadı mı lan orada? Lan. Vay be, berabere mi bitti ya maç? Vallahi yani adamın kalesine bayağı bir şey yaptık ama ya. Bayağı bir zorladık da berabere kaldı vallahi. İyi oyundu diyor. Yani bir işte orada elektrikli tankı çakıyordu. Oradan bir patlıyordu. Bir tane daha atalım. İyi, bir tane aldık en azından takkilerden. Bir de şimdi üçlü patlatırsak tamamdır. Taç sandığını açıyoruz ya. Taç sandığı bizim. Hemen bir maç daha yapalım. İnşallah bu sefer böyle AFK falan gelir böyle. Oynamayan biri gelir de oradan şey yaparız. Aşağıda şey yok. Golem yok bu arada. Küçük kartlardan ne salsam acaba? Şimdi öyle bir kartlar geldi ki abi. Domuz binici atayım bari. Çok iyi abi. Ver abi öfkeyi ver. Güzel güzel. Patlat öfkeyi. Hı. Tamam ya, iyi ya, en azından bir şey yaptık orada. Bir tek golemi salamıyorum çünkü golem çıkmıyor. Kötü değil, güzel. Şey yapabilirdim aslında yani domuz minisini orada atabilirdim de çok da iksirini de harcamak istemiyorum. Birazcık biriksin, en azından saldığımızda bir şeye yarasın yani. Gayet güzel gidiyoruz abi, süper. Tamam, orası geçmiş olsun. Oğlum bunu bayağı bir yamulttuk ya. Yani bir şey atsak, kıvılcım atsak kafasına yetecek gibi gözüküyor şu anda yani durum. Tamam, o bir tane aldın, eyvallah. Lafım yok ona bak. Kafana kıvılcım atayım mı? Anam hala ölmüyor ne? O kadar kıvılcım yiyorsun hala da ölmüyorsun ya, vay be. Ne şey güçlü adam mısın sen?
Koş ulan. Koy bir tane. Lan koyamadın ya. Ver abi ver ver. Öfkeyi ver, koysun bir tane. Patlat bu kadar abi. Bak hiç kesinti yok abi maçlarda. Yani böyle şey demeyin sonra abi araya kesinti koymuşsun falan diye. Valla neyse onu koyuyorum ha. Ben şey yapıyormuşum, editliyormuşum. Yenildiğim maçları böyle isimleri yer değiştiriyormuşum. Hakan'la falan böyle. Aldık abi, tamamdır. Şimdi 3 tane şeyimiz geldi, taçımız geldi. Diyorum ya golem destesi güzel deste. Eğer oyunu benim gibi böyle çok efsaneniz falan yoksa ama golemi aldıysanız, ben marketten aldım bu arada, gelmedi şeyden, sandıktan. Böyle bir deste kurabilirsiniz. Öfke, golem, arkasında büyücü, cadı falan çaktınız mı abi bu grup şeklinde bir yardırıyorsunuz bazen. Hele karşınız takımdaki oyuncuda böyle çok sağlam kartlar yoksa süper. Hemen gelelim şeylere, sandık açılımlarına gelelim. Gümüşleri açacağım önce. Altını açacağım. Ondan sonra ücretsizden güzel şeyler geliyor. Gerçi şeyde izleyen arkadaşlardan dediler abi gümüşten böyle efsane çıkardım diyenler var. Bana gelmedi, bilmiyorum. Ha bir de dil değiştirdiler. Onu da yapalım. Yani ben pek inanmıyorum açık konuşmak gerekirse. Şehir efsanesi gibi geliyor bana ama söyleyen çok arkadaş var. Abi dediler işte şöyle yap, böyle yap, Rusça yap, şunu bunu yap dediler. Dili Norsk yap muhabbeti vardı. Yani ben hiç zannetmiyorum bunun bir alakası oldu ama hadi diyorum ya buna da bir açıklık getireyim diye yapıyorum. Bak şu anda dil de değiştirdim. Açtık abi gümüş sandıktan açmaya. 41 tane altınımız geldi. Barbarlardan geldi. Barbarerlerden geldi 7 tane. Raket geldi. Raket değil la o, roket bu arada. Yani işte kullandım. Barbarlar roket bazen kullanım deste oluyor. Hemen ikinci şeyimize geçelim. Gümüşlerimize geçelim. Gene 48'den gul gel gul. Gul ne lan? Bizim Türkçe'de buna şey derler. Mangır falan derler abi. Gul neymiş? Morter. Morter'den geldi altın. Hiç kullanmadım. Bak havan abi. Havanı hiç kullanmıyorum. Hep oradan veriyor ya. Trollman. O koptum ya. Bu ne? Abi büyücünün şeyi Norsk şeyi abi Trollman mı? Harbiden mi ya? Trollman. İyiymiş abi. Oo. Abi öfkeden geldi bir tane. Güzel ya. Ya ben de bir sevindim böyle mor çıkınca dedim yeni bir şeyim ayna gelsin abi. Ayna istiyorum. Bir tane ayna çıksın bana ya. Of. İyi ya, onu bir upgrade ederiz bak öfkeyi de. Ben belki kasırga almayı düşünüyorum. Fiu fiu alacağım. Fiu fiu ne? Kasırga. Ondan almayı düşünüyorum. Hemen açalım üçüncü şeyimizi, gümüşümüzü. Gul geldi yine şeyden mangır. 46 tane mangır. Lender geldi. Lender dedi. Ateş ruhu. Hihihi diye gülenlerden geldi. Seviyorum bunları. Barbarer geldi yine. 5 tane. Başka da bir şey yok. Değil mi yani? Sandıklardan yani şu 3 tane sandıktan bir hani elle tutulur. Öfkenin bir kartı çıktı, onu upgrade edebileceğim. Hey. Hemen gelelim abi altın sandığımıza. Altın sandığı açtık, bakalım ne geliyor. Gul'den 153 tane mangır.
Bazen kullanıyorum okçuları. Neymiş bu? Sikittere. Sikittere. Bu sikittere. Mortardan geldi 9 tane. Bir de piler geldi oklardan. Bazen kullanıyoruz okları. Devden de geldi Kijempe. Valla nasıl doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama anlayacağınız yani hiçbir nane molla çıkmıyor şeylerden. <laughs> Öyle hani antini kuntini kartlardan geldi ki havan falan geliyor. Kullanmadı nereden varsa veriyor yani. Ondan sonra şeyimizi açacağız abi. Taç sandığımızı açalım. Bakalım taç sandığından neler çıkacak. Gulden gene Mangır 414 tane. İyi ya. Kaç oldu benim Mangır'ım? 1212 mi oldu? Fiu alamayacağız yani. 2000 olmadı. 3 tane verdi. Biraz şey böyle bol keseden salladı. 2 tane verdi böyle normalde. Ah, havan. Değil mi? Kullanmadım yerden kesin geliyor kartlar. Barbar hep şey aynı. Sıralama aynı. Havan, barbar. Okçu falan çıkar bundan sonra. Ah, şey şövalyeden verdi. Domuz binicisinden de 5 tane verdi. Yani taç sandığından da pek bir böyle bizi böyle oha şaşırtacak bir kart falan ayna gelmiyor yani bir türlü. Ücretsiz sandık ver bir efsanevi ya. Yap hadi. Hadi mangırı falan geç iki. Geç mangırı. Mini Pekka'yı ne yapacağım? Mini Pekka'yı zaten ben girdim klanda arkadaşlar da zaten veriyorlar oradan. Haydi. Gelen kartlar yani hiç. Ya bu kadar mı zor düşer ya? Ya bu kadar mı? Hakikaten bu kadar mı zor düşer? Hadi son bir tane şeyimizi açıyoruz. Son. Ücretsiz sandık. Efsane bir düş. Düş, bir tane efsane bir düşsün. Bir tane diyeyim ki soruyorlar var mı? Hako Baba diyorlar efsane. Yok. Hadi bir tane düşür ya. 57 tane, 2 tane şey. Mangır geldi. Gem'den geldi. Yine oklar. Bir tane son kart kaldı. Of. Öldürün beni. Minyon şeyi ne bu? Sürüsü mü? Minyon sürüsü geldi. Yani minyonlardan değil, minyon sürüsünden geldi 6 tane. Yani bugünü de efsanesiz kapadık. Neyse arkadaşlar, biliyorum siz istiyorsunuz. Dua eden arkadaşlar var şeyde, canlı yayınlarda. İlk defa izliyorsanız dediğim gibi hoşunuza gittiyse abone olup like etmeyi unutmayın. Canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlarda böyle bayağı bir coşuyoruz. Canlı yayınları kaçırmayın. Sabah akşam patlatıyorum. Bildirimleri de bu arada abone ol tuşunun yanında böyle küçük bir tane çan işareti var. O çan işaretine tıklayın. Oradan da bildirimleri açık yapın ki ben böyle video attım mı, canlı yayına girdim hemen sizin cebinize veya bilgisayarınıza bildirim gelsin. Neyse dostlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Canlı yayında veya bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hako Baba gider. YouTube Gaming Network is out.